Herkese selam dostlarım, Para X kanalının yepyeni bir internetten yatırımsız bir şekilde para kazandırma videosuna hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Bugün internetten yatırımsız bir şekilde pasif gelir nasıl elde edersiniz bugün bunu göstereceğim. Hızlı bir şekilde videomuza geçelim. Aşağıya açıklama kısmına link koydum. O linke basarak başarılı bir şekilde kayıt olabilirsiniz. Kanalımızda internetten yatırımsız bir şekilde para kazanma video çekmekteyim. Kanalımız, e, kanalımı sevdiyseniz abone olabilirsiniz. Abone olduktan sonra yanındaki çan e, tüm olarak açarsanız video attığımda ilk önce sizler haberdar olursunuz. Videomun daha ön plana çıkması için de like atmayı kesinlikle unutmayın. Şimdi isterseniz videomuza devam edelim. Açıklama kısmındaki linke bastığınız zaman karşınıza böyle bir sayfa gelmekte. Başında sıfır olmadan cep telefonu numaranızı yazmanızı istiyor. Saniye edebilirsiniz. Tamamen size kalmış bir şey. Doğrulama kodu bölümünde doksan dört otuz yedi. Belki bu okunmayabilir. E, okunmayabilir. O yüzden üstüne basarak değiştirebilirsiniz. Onu yazıyorsunuz. Şifre bölümünde şifrenizi belirliyorsunuz. Davet kodu bölümünde benim davet kodum olacaktır. İlla ki birisinin davet koduyla giriş yapmanız lazım. Şimdi isterseniz kendi hesabıma giriş yapayım ve daha detaylı bir şekilde anlatayım. Evet dostlar, şu anda kendi hesabıma girişimizi yapmış bulunmaktayız. Burada araba var ve bununla kiralayarak para kazanabiliyorsunuz. Aynı zamanda yatırımsız da kazanabiliyorsunuz. Birazdan o konuya da değineceğim. Bir tane araba var mesela, e, isimleri de yazmakta. Burada arabanın bunlar satın alıyorsunuz doksan gün boyunca ve size günlük e, gelir elde etmekte. Zaten günlük e, gelirlerini görmektesiniz. üç yüz elli T L bir araba var, ben bunu aldım. E, yüz doksan iki buçuk T L düşmüştü ve daha yeni aldım dostlar. Bu fırsatı kaçırmadım. Böyle indirimlerde, fırsatlarda gelebiliyor. Ortalama e, fırsat şöyle söyleyeyim. Eğer indirime girmediyse on gün içinde amorti edebiliyorsunuz. Eğer indirime girdiyse altından altı yedi gün içerisinde amorti edebiliyorsunuz paranızı. Öyle söyleyeyim. Yani günlük gelir otuz beş T L, yani üç yüz elli T L yatırsanız şu anda e, yüz doksan iki T L yatırsanız otuz beş T L kazanabiliyorsunuz. altı yüz altmış altı altı yüz altmış T L yatırırsanız günlük yüz yirmi T L kazanabilirsiniz. Aşağıya indiğimiz zaman bin dört yüz otuz T L yatırırsanız günlük iki yüz altmış T L, üç bin üç yüz T L yatırırsanız da günlük altı yüz T L kazanabilirsiniz. Yatırım tavsiyesi vermemekteyim. Yatırım, e, yatırımsız nasıl kazanırsınız onlardan biraz bahsedeyim. Bu arada cihazlar bölümünde satın almış olduğunuz arabayı görmektesiniz. Burada aktivite bölümünde de hangi araba indirime girmiş bunları da kontrol edebilirsiniz. Ona göre de alım, e, alım işleminizi buradan gerçekleştirebilirsiniz. Takım butonuna bastığınız zaman bakın bu tarz sistemlerde arkadaş davet etmek çok önemli. Zaten arkadaş başına dört T L davet ödülü vermekte. Ben yirmi kişi davet ettim. dört T L'mi aldım. Öyle söyleyeyim.
E, seksen en fazla da yirmi kişi mi ne davet edebiliyorsunuz dostlar. Ondan sonra bana ödül vermedi açıkçası. Ben kırk kişi davet ettim normalde. Ama ondan sonra vermedi. E, burada yüz seksen üç e, yazıyor diyorsunuz. Şimdi dostlar ben bir önceki videomda söylemiştim. Arkadaşlar ben sizi davet ettim ya. Gidin referans gruplarına bakın, WhatsApp, e, Telegram referans, referans grupları oluyor. Güzel bir açıklama yazın. E, oraya kendi bağlantınızı ekleyin, paylaşın. Sürekli paylaşın. Böylelikle refer-, e, referans kazansını, e, referans kasarsınız ve o referanslar yatırım yaptığı zaman sizler ek gelirler elde edebilirsiniz dedim. Ve yaklaşık yüz otuz dokuz arkadaşımızın içinde yüz kırk kişilik bir davet ekibi oluşturmuş arkadaşlarımız. Bunlar da fazla bir davet ekibi oluşturamamış açıkçası. V I P ikinci seviyedekiler. Aslında V I P üçteki seviye fazla bir şey oluşturamamış ama dediğim gibi taktiği uyguladınız ve şu anda bir arkadaşımız mı yaptı yoksa çoğunluk mu bunu yaptı bilmiyorum inanın. Buradan çıkıyorum. Zaten davet ettiğiniz arkadaş başına dört T L artı o yatırım yaparsa günlük komisyon, e, kazanabiliyorsunuz. Bana ait butonuna bastığınız zaman aşağıya iniyorsunuz. Uygulamasını indirebiliyorsunuz. Çıkış yapabiliyorsunuz. Ee, burada işte para çekme hesabı, oraya banka hesabınızı doğrulamanız lazım. Para çekmek istiyorsanız. Para çekme bastığınız zaman dostlar diyor ki işte yüzde on dörtlük bir kesinti olacaktır. Burada yüz elli T L'ye ulaşınca para çekebiliyorsunuz. Şimdi dostlar yatırımsız para çekebiliyoruz mu? Ee, yatırımsız para kazanabiliyorsunuz. Yatırımsız para çekme şöyle dostlar. Diyor ki bana araba satın al dedi. Bakın yatırım yap demedi. Araba satın al dedi. Araba satın aldım. yüz elli T L bakiye ulaşınca yaklaşık iki gün içinde uğraşırım diye düşünüyorum dostlar. Hani referans gelirleri vesaire vesaire. E, iki gün içinde yüz elli T L uğraşırım. Çekim işlemimi veririm. Ve bu gelince Telegram kanalımda paylaşacağım. O yüzden Telegram kanalımı takip etmeyi unutmayın. Zaten burada okuyorsunuz para çekmeden önce burada okumanızı tavsiye ederim. Şimdi buradan çıkıyorum dostlar. Eğer yatırım yapacaksanız yeniden şarj et butonuna basıyorsunuz. yüzde altılık bonus veriyormuş. Onu da söyleyeyim. Yani bin T L yatırsanız altmış T L'lik bir bonus vermekte. En düşük yatırım yüz seksen T L. Bunu da hatırlatmak isterim. Ee, üç yüz elli mi yatıracaksınız? yüz seksen mi, e, bin iki yüz mü? Bunu seçebiliyorsunuz. Ondan sonra yatırımlarınızı değerlendirebilirsiniz. Buradan çıktım. Yani şöyle söyleyeyim. Yatırımsız kazanç var ama uğraşmanız lazım. Yatırım yapmak istiyorsanız da yani ben sorumluluk almıyorum. Tamamen sizde sorumluluk. Videomuz bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalımızda internetten yatırımsız bir şekilde para kazanma video çekmekteyim. O videolarımı da izleyebilirsiniz. Bu video hoşunuza gitmediyse Telegram kanalımda sadece ödeme almış olduğum sistemleri paylaşıyorum. Ee, o yüzden oradan da hani biraz daha güvenilir sistemlere bakabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.